Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte battaniye nasıl astarlanır bunun çalışmasını yapacağız. Şöyle bir popcorn battaniye modeli yapmıştım daha önce. Bunun örgüsünün yapılışını da başka bir videomda göstermiştim. Hem bu popcorn'un örülüşünü hem de şuradaki kenar yapımını e, farklı farklı videolarda gösterdiğim videolarım arasından bunlara da ulaşabilirsiniz. Şöyle küçük de bir parça ördüm. Şimdi bunun, bunun üzerinde astarlamayı göstereceğim sizlere. Bu battaniye büyük bir battaniye, bir metreye bir metre olduğu için böyle büyük bir ebatta sizlere kadraja sığmadığı için gösteremiyorum. O yüzden şöyle ördüğüm küçük bir parçada sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle benim buradan kalan bir astarım var. Küçük bir parça kumaşım. Bununla göstereceğim. Şöyle arkasını göstereyim örgümün sizlere. Arkasında aslında hani e, astarlamasanız da olur. Gayet düzgün, eğer bu model için e, hesaplayacak olursak gayet düzgün aslında arkası. Ama illa astarlamak isterseniz de bu videomdan izleyip yapabilirsiniz. Sizlere açık bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle battaniyemiz varsayalım bunu. Bunu ters şekilde yere yayacağız. Yani yere yayacağız diyorum çünkü büyük bir battaniye, dediğim gibi bir metreye bir metre. E, o yüzden ben e, yere yayarak, açıkçası halının üzerine yayarak çalıştım. Yaptım daha düzgün olması için. Şimdi küçük bir parçamı aldım, böyle ördüm. Kumaşımızı alıyoruz. Poplin kumaş bu, desenli olarak da seçebilirsiniz. Ben düz renk seçmiştim. Dediğim gibi bu battaniyemden kalan bir kumaş. Öncelikle ben astarlamayı bakın şurada göstereyim. Ee, bu videoyu izleyenler de bilecek. Öncelikle kenarlara ikili trabzan yapıyoruz. Astarlamayı da bu ikili trabzanların oraya kadar yapacağım. Yani şuradan itibaren yapacağım astarlamayı. Şuradaki midye kabuğu görüntüsüne kadar gelmeyeceğim. Bunda da yaptığım gibi şöyle e, trabzanların oraya kadar yapacağım. Ters olarak battaniyemizin düzü yere gelecek şekilde serdik. Kumaşımızı da büyük bir kumaş varsayarsak bunu kumaşımızı üzerine seriyoruz ve kenarlardan bir santim geniş kalacak şekilde bu kumaşımızı kesiyoruz. Şöyle yakınlaştırayım kameramı. Kenarlardan birer santim fazla kalacak şekilde, yani şöyle göstereyim sizlere, bakın. Yani midye kabuklarını eğer kenarlarını yaptıysanız bu şekilde midye kabuklarını kapatacak şekilde kumaşımızı keseceğiz. Eğer farklı bir battaniye içinde yapıyorsanız dediğim gibi dış tarafından birer santim fazla kalacak kumaşınız. Bu şekilde yapıyoruz.
Şöyle o bir santim kalan pay kısmını bu şekilde katlıyoruz. Bu kumaşın tersi veya düzü aynı olduğu için önemli değil. Ama siz ters kısmı içe gelecek şekilde yapacaksınız. Düz kısmı size bakacak. Eğer desenli bir kumaş varsa elinizde. bir santim olan kısmını böyle katlayacağız. Ve kenara iğneleyeceğiz. Bakın dikeceğimiz yere. Bakın midye kabuğu görüntüm dışta kalacak şekilde ben trabzanlarımla eşitleyerek bunu yapacağım. Şöyle toplu iğnelerimiz var. Toplu iğnemiz gerekiyor bu aşamada. Toplu iğnelerle öncelikle bunu sabitleyeceğiz. Daha sonra da teyelleme işlemi yapacağız. Sonra da dikiş makinesinde dikeceğimiz için daha düzgün olması amacıyla teyelleme işlemini yapacağız. Düzgün, düzgün bir şekilde kumaşımı ayarlayarak yapıyorum. Böyle küçük bir parça da e, kolay oluyor. Ama daha büyük böyle e, battaniyelerde biraz daha zorlanıyoruz bu işlemi yaparken. Düzgün yaparsanız hepsi de gayet düzgün ve muntazam olacaktır. Şunu da belirteyim, bu kumaşı böyle fazla gerdirmeyin bu teyellemeyi ve iğnelemeyi yaparken. Çünkü örgü esnek bir şey olduğu için kumaşınız da gergin olursa bu sefer toplanmalar olacaktır. Yani dikişinizi yaptıktan sonra örgü geniş gibi, kumaş da darmış gibi duracaktır. O yüzden bu kumaşı çok germeden hafif şöyle serbest bırakarak bu iğnelemeyi ve teyellemeyi yapın. Yine ben birkaç tane iğnemi takarak devam ediyorum. Kenara geldim. Bakın bu şekilde bir kenarını iğneledim. Şimdi burada ben bir santim fazla kestim ama e, yine de burada bir fazlalığım var. Bunu burada kesebilirim artık. Tabii e, kabuktan itibaren kesiyorum. Bakın yine burada içe kıvırma yapacağım için bir santim pay bırakarak kesiyorum. Şu dış tarafındaki şu fazla parçamı kesiyorum. Yine burayı da katlayacağım. Şu iğnemi çıkarayım şimdilik. Bunu da bakın içine katlayacağız. Bu şekilde içine katlıyorum. Ve köşemizi de yapmış oluyoruz. Bu iğnemi tekrar takıyorum yerine. Aynı şekilde çok sıkmadan kumaşımı bakın hafif gevşek bırakarak çok germeden iğneleme, iğneleme işlemini yapıyorum.
Diğer kenara geldik. Yine bir santim boşluğum var. Fazlam var yani. Dikiş payım. Bunu içine kıvırıyorum. Ve iğnelememizi yapıyoruz. Düzgün bir şekilde olmasına özen gösteriyorum. Şu köşedekini çıkarıyorum çünkü şurayı kıvıracağım. Bakın bu bir santimlik fazlamı da buraya kıvırdım. Ve son iğnemi de takıyorum. Bu şekilde iğnelememizi yapmış olduk. Düzgün bir şekilde iğneledik. Şimdi ben farklı bir renkte iğneme ipimi taktım. Bu ipin önemi yok. Bunu teyel amaçlı kullanacağız. Dikerken dikiş makinesinde düzgün olması için bunu böyle kullanacağım. Gelişi güzel. Şuradan dikmeye başlıyorum. Aralıklarını çok sıkı yapmanıza gerek yok. Bunu sadece örgümüz kaymasın ve dikerken dikiş makinesinde düzgün dikelim diye yapıyoruz. Şöyle bir alttan bir üstten batarak, bakın şöyle göstereyim. Önden de gözüküyor ama önemli değil. Bunları daha sonra çıkaracağız. Teyel ipimizi. Şöyle dikermiş gibi aralıklarla ben teyelliyorum. Sıkı da yapmıyorum. Bunlar biraz gevşek oluyor bakın. Battaniyemi gerdirmiyorum yani. Sadece örgümüzün kaymaması için bu işlemi yapıyoruz.
Şöyle başladım, köşede bitirdim. Ve bu ipimi buradan kesiyorum artık. Bu benim için önemli değil. Şimdi teyelleme işlemini yaptık ve dikiş makinesinde dikime geçeceğim. Ben sizlere dikiş makinesine dikilmesini de göstereceğim şimdi ama e, dikiş makinesi olmayanlar için elinizle de dikebilirsiniz ama biraz zorlanacağınızı söyleyebilirim bu ebatlarda büyük e, olacağı için bebek battaniyelere biraz zorlanabilirsiniz. Elinizde dikiş makineniz yoksa elinizle de dikebilirsiniz ama dediğim gibi biraz zorlanacaksınız. Ama e, dikiş makinesinde illa olsun, kenarları düzgün olsun isterseniz e, benim yaşadığım ilçede böyle bir şey mümkün. Terziye götürüp yapabilir, yaptırabilirsiniz bunu. Sizin yaşayacağ-, yaşadığınız şehirleri bilemem ama kumaşınızı alıp terziye götürüp e, dikiş yapmalarını, bu astarlama işlemini yapmalarını rica edebilirsiniz. Yani tabii para karşılığında bunu isteyebilirsiniz. Bu şekilde bir çözüm söyleyeyim sizlere ama ben şimdi sizlere bunu dikiş makinesinde dikimini göstereceğim. Dikiş makinesine geçtik. Şimdi e, ben battaniye büyük olduğu için bu iğnelerimi diktikçe, makinede diktikçe çıkarmıştım. Ama siz e, bu küçük bir parça olduğu için şimdi çıkarabilirim. Çünkü teğelimi de yaptım. Ama battaniyeniz büyükse eğer diktikçe çıkarabilirsiniz bu iğneleri düzgün olması için. Ama zaten teyellediğimiz için düzgün olacaktır. Bu ipimi sonra gizleyeceğim. Bu sizi rahatsız etmesin. Şöyle örgüm alta gelecek şekilde, kumaşım üste gelecek şekilde makinemi ayarladım. İpimi taktım. İpim kumaşımla aynı renkte. Şöyle altına geçiriyorum bakın. Makinemi kapattım. Şimdi elimle de e, karşıdan yavaş yavaş çekerek ve bu taraftan da iterek e, kenarlarının dikimini yapacağım. E, şöyle makinemi de göstereyim ben sizlere. Singer bir makinem var benim. Normal bir dikiş makinesi. Şöyle ayarladım. üç, üçe ayarladım dikiş sıklığını, dikiş şeklini. Sıklığını da yine üçe ayarladım. Bu şekilde dikimini yapacağım. Hemen başlıyorum.
Köşeye kadar diktim bakın. Şöyle şurada görüyorsunuzdur bakın. Köşeye kadar diktim. Şimdi kaldırıyorum. Şu iğnemi hafif havaya kaldırıyorum ve çeviriyorum. Yani battaniyemizin köşesine geldiğimizi varsayıyoruz. Çevirdim. Yine kapattım, indirdim. Ve bu kenarını dikiyorum. Burayı da diktim. Tabii küçük bir parça olduğu için çabuk bitiyor bu. Bu şekilde dikişini yapıyoruz. Şuradaki teyellediğiniz iplerin üzerinden gidebilir dikiş. Ee, bu herhangi bir problem değil. Bunları zaten kesip çıkaracağımız için kolaylıkla çıkacaktır. Sorun değil. Dikmeye devam ediyorum kenarlarını. Diğer köşeye gel- kadar geldim. Devam ediyorum. Çevirdim yine. Ve son kenarımı da dikerek battaniyemi bitiriyorum. Şöyle bakın dikmiş olduk battaniyemizi. Şöyle yapayım kamerama. Şimdi bunları sökeceğiz artık. Şuradaki fazla iplerimi temizliyorum. Dikiş iplerimi. Şöyle bu siyah iplerimizi, yani teyel yaptığımız iplerimizi şöyle kesiyoruz. Kesiyoruz ki kolay çıkaralım. Şöyle bakın çektiğinizde zaten gelecektir bu ipler. Bu ipleri temizliyorum. Üzerinden dikmişim bakın söylediğim gibi. Ama sorun değil, çektiğinizde gelecektir. Şöyle dışarıdan da çekebilirsiniz. Bakın bütün iplerimi temizledim. Ve gayet düzgün bir dikiş yapmış oldum. Dediğim gibi bakın bunda e, gayet düzgün oldu. Küçük bir parça olduğu için bizi zorlamadı. Yani şu kumaşın daralıp e, örgünün esnemesi bizi zorlamadı. Ama siz battaniye yaparken dediğim gibi burayı e, germemeye, yani şu kumaşı gergin teyellememeye dikkat edin ki e, battaniyeniz, örgünüz esnediğinde kumaşınızda daralma yapmasın ve kötü bir görüntü olmasın.
Bu şekilde size de astarlama, astarlamayı göstermiş oldum. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Örgülü günler diliyorum.